Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bad Parenting adlı bir korku oyunu oynuyoruz. Yanımda Nevzat'ım var. Nevzat'ım hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar Mehmet'le çekmeyeli bayağı bir uzun süre oldu video çekmeyeli.
Evet. Evet arkadaşlar bugün aynen Nevzat'ımla bir video çekelim dedik.
Ee, dedik ki bugün video çekelim.
Ee, korku oyunu oynuyoruz. Ee, başlayalım o zaman. Play dedik. Bakalım nasıl bir korku oyunu ben de bilmiyorum. Hadi bakalım Nevzat'ım.
Hadi bakalım Mehmet. Ama bak oyun bayağı çok eski yılında yapılmış herhalde. Çok görüntüler çok kötü biraz gibi.
Evet.
Görüntü. Bu ne lan? Nasıl bir müzik lan? Korku oyunda böyle bir müzik mi çalır?
Allah. Ne oluyor lan?
Kapı açılıyor.
Aha.
Aha.
Aha bu kim? Anne.
Son.
Eve yine geç geldin.
Hadi ama işimle meşguldüm. Bana biraz anlayış gösterir misin?
<laughs> Bu annemiz mi şimdi? Tamam.
Bu nasıl anne lan böyle?
Ama bugün benim doğum günüm. Ha tamam. Ben oğluyum. Bu da bizim annemiz. Annem. Aa, aa tabii ki bunu biliyorum. O zaman hediyem nerede anne? Allah Allah. Daha önce hiç Bay Kızıl Surat'ı duydun mu? Bay Kızıl Surat uslu çocuklar doğum günlerinde uykuya daldıklarında gizlice onlara hediyeler bırakırmış.
Bu ne lan? Bu Noel Baba mı anasını satayım?
Gerçekten mi? Eğer hediyeni almak istiyorsan doğruca yatağa gitmen gerek. Hemen yatağa gidiyorum anne. Tamam anne. Ana. Kim lan?
O kim oğlum?
Aa baba. Yine çocuğu kandırıyorsun. Aa bu da bizim babamız mı lan? Herhalde babamız ne canım?
Bu nasıl baba lan böyle? Adamın kafası yok.
<laughs> Bu eve kaçıncı ge geç gelişim? Çalışıyordum ve vardiyam geç bitti. Saçmalık. Hala benim bir aptal olduğumu düşünüyorsun, değil mi? Ne amına koyayım.
Bu ne oğlum?
Hey küçük pislik, odana dön. Orada dikilip yetişkin muhabbetlerine kulak mı misafiri olma. Tamam baba. Ana gidiyoruz Nevzat'ım. Baba anne yapmayın. Ben yetim kalmak istemiyorum.
Allah seni kahretmesin.
Kafaya baksana kafa.
Kafa şey, saçı yok. Bu nasıl bir baba böyle?
Vallahi vallahi korkulur. Bir de babanın kıyafetlere bak. Atletle boxer.
<laughs> İnşallah kavga etmezler ya.
Annem annem. İnşallah. Hadi gidelim Nevzat'ım. Burada mutfak var Nevzat'ım. Buzdolabı falan var. Açılıyor mu buzdolabı? Yok.
Yo. Odamıza gidelim Muhammed'im.
Bakın kavga etmeyin. Ben şimdi uyumaya gidiyorum.
Bizim odamız neresi?
Vallahi gidiyorum bakalım. Aa burası galiba evet.
Ha burası.
Kapat bakalım.
Kapı kapanmıyor.
Kapamıyor.
Nasıl atıyoruz peki?
Herhalde buraya yatacağım. Allah Allah yatamadım ya.
Yo. Allah Allah. Yo burası annem ve babamın odası bence.
Aman kavga etmeyin bakın. Bura benim odam ya. Evet bura benim odam.
Burası nasıl odaymış lan?
Ne bileyim vallahi çocuk odası diye.
Oğlum böyle çocuk odası mı olur lan sen? Çok korkunç bir oda yani.
Evet bir korkmaya başladım Nevzat'ım. Acaba ne olacak? Vallahi arkadaşlar bu arada ilk defa oynuyoruz.
Tamam oğlum.
Şerefsizim ilk defa oynuyoruz değil mi Nevzat'ım?
Vallahi ilk defa oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu ilk defa gördüm yani. Aha.
Aha. Ne oluyor lan? Bir şey geliyor.
Sağ sesini geliyor. Ne oluyor lan? O kim oğlum?
Bir şey geliyor Nevzat'ım.
Bu ne lan?
Bir şey geliyor Nevzat'ım.
O ne oğlum?
Oğlum bu yaratık herhalde. Aha. Dolaba girdi. Bizim odadaki dolaba girdi.
Sabah oldu.
Bakayım mı dolaba?
Bak bakalım Ahmet'im. Bu ne?
Aa, yoksa bu Bay Kızıl Surat'tan bir hediye mi? Yok artık. Aa, annemin dediği Bay Kızıl Surat dedi yani uyursan.
Bu nasıl bebek lan böyle? Bebek mi olur?
Hediye.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Ne haber ben Ron. Ana konuşuyorum. Ne konuşabiliyor musun sen? Tabii ki çünkü ben sihirle yaratıldım. Adım ve görünüşün bile benimle aynı.
Arkadaşlar yaratılmak ve şey olmak Allah'a mahsustur. Kimse öyle yaratılmaya şey
Aynen öyle.
Одной головы, вся седина, весь пух и
Aynen öyle ustam. Beni sana özel yarattı. Allah Allah. Ama boynum biraz gevşemiş gibi gözüküyor. Sorun değil ustam. Bazen hatalar yapar. Da bu diğer oyuncak bebeklere kıyasla küçük bir kusur.
Valla konuşmada çok şey böyle dırrrr <laughs> diye geliyor.
Evet. Artık asla önemli olan şey senin en iyi arkadaşın olacak olman. Aynen.
Aynen öyle. Olmam diyor.
Kulağa harika geliyor. Benimle bir şeyler oynamak ister misin? Hmm, ustam oyuncaklarımı gardıroba sakladı. Onları bana getirir misin? Ana şey şuraya git diyor. Abo, ne canım. Korkmaya başladım.
Git bakalım Ahmet ne diyecek?
Kırıyorum. Açayım mı? Açıyorum.
Aç bakalım aç.
Alo. Gardırop hala sıkışmış mı?
Allah Allah.
Tekrar deneyebilir misin? Ya ben denemek istemiyorum Ron. Bir git ya. Elimden bir git ya.
Ben geleni yaptım.
Elimden geleni yaptım.
Açamıyorum.
Açamıyorum. Başka bir şey yapmak ister misin?
Acıktım.
Sen bir oyuncak bebeksin. Yemek yiyebiliyor musun ki? Hayır, yemeği yiyecek olan sensin. Ama ben de yediğin her şeyi... Ana!
Oha.
Oo.
Biz yemek yiyoruz. Oyuncak da şey. Yemeği hissedebiliyor yani. O da doyuyor karnını.
Ustam senin bütün algılarını ve duygularını bana bağladı. Bu yüzden seni kolaylıkla anlayabilirim.
Oha.
Aha bu harika.
Çünkü de bayıldı tabi. Hadi gidelim Mehmet, ne yapacağız?
Hadi gidelim canım, yemek yiyelim ya, mutfağa gidelim. Allah. Selamun aleyküm. Aha. Ananı avradını, kapı kapandı. Oğlum ben var ya altıma sıçıyorum ya.
Korkma Mehmet'im korkma, ne korkuyorsun?
Canım ne bileyim ya. Hadi yemek yiyelim. Şuraya koyayım bunu. Sen burada dur. Ben ne yiyeceğim ya? Ne yesem ki ne canım ya? O zaman açalım mı?
Sen yemeği hazırladım ve buzdolabına koydum. Bu yemeğden önce ısıtmayı unutma. Biliyorsun son zaman yemek yemeği ihmal ettiğini fark ettim. Biliyorsun ki evde pek vakit geçiremiyorum. Bu yüzden kendine dikkat et. Evin neşelenme bir şey daha yemek yedikten sonra ilaçları almayı unutma.
Annem.
Aynen.
Bir tane yemek yapmış annem. Diğer kavada yapmamış. Ö
Baba denen yavşak sen, o nasıl bir tip anasını satayım.
Ee, vallahi var ya.
Öyle tip mi olur kardeşim?
Ben ne diyeceğim ya? Ha mikrodalgaya koyacağım kanka bunu. Ya niye söylemiyorsun diyor canım.
Aynen. Ne bileyim valla Mehmet'im ben bir şey yapamadım.
Neyse. Şu dağındaki yaratık gelmez değil mi? Aha oldu.
Aha pişti.
Elime geldi direkt. Evet hadi yiyelim. En sevdiğin yemek bu demek.
En sevdiğim yemek bu demek. Sana birkaç sihir gösterisi yapmamı ister misin?
Sana birkaç sihir gösterisi yapmamı ister misin? Evet lütfen. Tamamdır, bu tabaktaki yemeğin asla tüketmemesini sağlayacağım. Tükenmemesini sağlayacağım.
Oha.
Yemeği her bittiğinde yemek eski haline geri dönecek.
Oha.
Allah Allah. Oğlum nasıl bir eleman bu?
Oha. Yemek geri geldi lan.
Aa. Vallahi. Vay müthiş bir şey bu.
Ay keşke <laughs> baklava yaparken biz de baklava yerken baklava geri gelse anasını satayım.
Başka ne yapabiliyorsun? Değil mi?
Çok güzel olur.
<laughs> Baklava yiyeceğim bir tepsi tekrar geri gelecek.
<laughs> Geri tekisi geri gelecek.
Anam be. Aha bu oynuyor.
Vay ağır. Lan oğlum nasıl sihir yapıyor lan? Ha döndürdü. Geri koydu.
Ana bir şey işte. Bunun biri biri içiyor lan sanki.
Yok. Bunu geri koydu.
Ananı sikeyim.
Ananı sikim ana.
Anan.
Vallahi iyi korktuk Mehmet'im.
Ben bildim ama böyle bir şey.
Ne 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 oldu öyle? Bilmiyorum, sen tahmin et. Yavaş şişe babam beni mahvedecek.
Babam beni mahvedecek.
Son umarım hala uyuyordur. Babam mı? Onun hakkında endişelenme. Ustam babanı uzak bir yere götürdü.
Aa.
Ne dedin sen?
Aa. Şimdi dur. Şimdi bu oyuncağı bize kim bıraktı? Daha önceki yaratık değil mi?
Yaratık bıraktı. O da buna usta diyor.
Bu da ha, usta diyor. Usta da babamızı götürmüş. Allah Allah.
Anne yok tabii ki.
Oğlum buraya gelmiş. Babam nerede lan?
Babam nerede? Dediğim gibi ustam babanı uzak bir yere götürdü.
Usta babam uzak bir yere mi götürdü?
Neden? Çünkü baban kötü biri.
Kötü biri.
Doğru söylüyor. Sana sürekli vuruyor ve bağırıyor.
Doğru doğru. Babam kötü biri doğru.
Böyle ebeveynler senin gibi çocukları korumak için ustam tarafından uzağa götürülürler. Ama bu kadar çok fazla. Babam bunu hak etmiyor. Çocuk da biraz haklı gibi arkadaşlar.
<laughs> O kötü biri.
O kötü biri. Hayır değil. Lütfen babamın gitmesine izin verin.
Lütfen.
Yalvarıyorum.
Yalvarıyorum. Babamı bırakın.
Pekala pekala ama ve bu ustamın hiç hoşuna gitmeyecek. Babanın tutulduğu yer buradan çok uzakta. Geç olmadan onu kurtarmak için kısa yolu kullanman gerekecek. Bana yolu göster.
Bana yolu göster.
Kısa yol senin gardırobunun içinde.
Allah gardıroba git diyor ya. Allah kahretsin. Burada yok değil mi? Bura mı? Bura değil.
Senin gardırobun içinde diyorum Mehmet'im. Bizim gardırobumuz bura mı?
Bizim, bizim gardırobumuz şurada. Tedirgin oldum yani. Bak aha buraya gelmiş. Burayı gösteriyor. Ya bu niye açılmıyor ya?
Hala açamıyor musun?
Açamıyoruz.
Tam bir hayal kırıklığı sanırım. Ebeveynlerin gardırobunu kullanmamız gerekecek.
Böyle açamadık ya.
Oraya gideceğiz. Tekrar bizim onların odasına gideceğiz. Neyse ki bu gardıroplar portal işlevi görebiliyor. Seni istediğin yere götürebilir.
Aa.
Babanın tutulduğu yeri de dahil. Bir dene bakalım.
Bir dene bakalım. Hadi deneyelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ah tamam sonunda açıldı ya. Hiçbir şey yok burada.
Hiçbir şey yok burada. Aa doğru, unutmuşum. Kısa yolu aktifleştirmek için birkaç şey yapman lazım. Babanın radyosunu getir ve gardırobunun önüne yerleştir.
Tamam. Babamın radyosu nerede? Bu. Bunu buraya koyacağız. Bu radyo asansör düğmesi gibi çalışacak. İlk önce bir frekans seçmen gerekiyor.
Ben radyoyu radyasyon diye okudum anasını satayım.
Ben de öyle okudum.
<laughs>
Eğer doğru frekans seçersen kapı gitmen gereken yere açılacak.
Ne oluyor lan?
Hah do doğru şeyi bulduk.
Aha!
Aha.
Ne oldu lan?
Vallahi Nether portalını açtık arkadaşlar.
Köşe bu değilmiş. Hadi bir daha deneyelim. Değil diyor.
Bir daha mı dedim bu ne ses lan böyle? Hah bulduk. Ana ne ar...
Ay bismillah, böyle portal mı olur lan?
Kapat. Kapat kapat. Kapat, ört kapıyı. Soğuk geldi. Ört. Hah tamam doğru yer galiba bu. Sanırım bu doğru kapı.
Sanırım bu doğru kapı.
Hadi bakalım ne canım gidiyoruz.
Buyur içeri adım at. Ben burada kalıp eve göz kulak olacağım.
Tamam sen burada göz kulak ol.
Aha attık adımı.
Gittik ne canım.
Tik.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne?
O ne lan? Merhabalar. Kedi lan bu.
Babamı arıyorum. Kedi. Babanın tanımla. Babamın adı Bruce. Biraz bekleyin.
Burada bir sürü Bruce var. Başka detay var mı? Oha! Kaç tane Bruce var lan orada? Bahsettiğim Bruce iyi biri Bruce mu?
Allah.
Yoksa kötü bir Bruce mu? Kötü biri diyecek. Şey babam çabuk babam şimdiden biriydi. Kötü biri Bruce yani. Hem bir bakalım. Şöyle tarıyor burada.
Bir bakalım mı kim hangi Bruce?
Burada hala bir sürü kötü Bruce var. Daha spes Spesifik bir detay ver. Spesifik ne lan?
Spesifik. Genellikle bağırır. Bilgi yeterli. Ya kel kel. İki tutam saçı var. Bir de yassı kafalı bir baba ya.
<laughs>
Ne canım?
Muhammed'im çok iyi söyledi. Ya anne söyledin de vay ben nasıl anlarsın bunu anasını satayım.
Bazen bana vurur. Bu kedi bazen bana tokat atar.
Ve hepsi bu kadar.
Ve bu kadar.
Kapı arkanda.
Nereye gideceğiz? Canım gücü ananı ananı
Ne oluyor lan?
aklım gidiyor abi, ben niye ne bileyim ne canım.
Muhammed sen korkunca ben de korkuyorum anasını satayım.
Bö a çocuk.
Kit mi? Oğlum karate kit mi lan bu?
Yok lan çocuk çocuk. Haha ödün koptu. Bunların üçü de çocuk. Siz de kimsiniz? Aynı senin gibi ailesini bulmaya çalışan çocuklarız. Biraz bir süre burada takılacağız. Katılmak ister misin? Üzgünüm, acelem var. Ama o zaman sonra görüşürüz. Görüşürüz kanki. Bunlar çocuk herhalde. Bakayım. Bunu niye biri çukurda, biri arabada, biri yerde?
Ateşte oturuyor. Oyunun mantığı yani.
Yanmıyorum ne canım. Neyse gidelim bakalım. Aha geldim.
Aha gittik. Lan. Baba. Lan babasına ne yapmışlar lan?
Oğlum bu ne lan?
Oha. Oğlum adam ağzını etmiş lan. Baba.
Baba.
Lütfen beni beni cezalandırmayı bırak.
Lütfen beni cezalandırmayı bırak. O sana ne yaptı? Hadi eve dönelim yoksa Bay Kızıl Surat ikimizi de şey, götürecek.
Ahmet ne diyorsun ya?
<laughs> Beni cezalandırmayı bırak. Allah Allah. Oğlum babama ne yaptınız lan? Aha.
Büyü.
Büyü. Allah ananı sikeyim.
Ananı sikeyim o. Allah seni kahretmeye Muhammed'im.
Ne canım vallahi billahi bak bilerek yapmıyorum yani.
Ne korktun oğlum? Senin yüzünden ben de gittim iptale bindim ya.
Aha annem geldi. Anne.
Ne yapıyor lan bu? Oha!
Ana. Daha dönecek mi lan?
Çüş!
Oğlum annem de
Hey ne oldu sana diyor lan? Neden gardıropta saklanıyorsun?
Neden gardıropta saklanıyorsun?
Bay Kızıl Surat duamı götürdü. Oh. Yani iyi olmuş o zaman.
<laughs>
Adım ne sevinmiş. Daha geçmiyorum ben. Uzun hikaye anlatamama, anlatmama izin ver. Oyuncak bebeğin Ron nasıldı? Bugün iyi mi? Oyuncak bebek mi? Anne sen nereden biliyorsun onu? Elbette biliyorum. Bugün ilaçlarını almadığın için.
Allah Allah, ben ilaçlı mı alıyorum? Ben ilaçlı bir çocuğum. Hastayım herhalde ben.
Ee, bir bu tür halüsinasyonları ilk görüşün değil.
Bu tür halüsinasyonları ilk görüşün değil. Her seferinde farklı bir hikaye anlatıyorsun ama her hikayenin ortak noktası o aptal oyuncak bebek. Ha, bu ust şey, usta diyen var ya. Önceki seferleri hatırlamıyor musun?
Hayır.
Hayır.
Oğlum senin sorunun ne anlayamıyorum.
Anne benim sorunum yok anne benim. Neyse anne anlatmıyor.
Her neyse yatağına dön. Çoktan gece yarısı oldu zaten. Oha ne ara gece oldu ne ara sabahtı.
Allah neyse gidelim hadi. Bizim
Lan adam ne korktum lan. Adam olan elini uzattı anasını satayım.
adam evet ne adam.
Bir daha gelecek zaten şimdi gece.
Bizim adam lan ananı sikeyim ya, yapmayın birader ya.
Ananı sikeyim. Oğlum ya.
Ananı Ne oluyor lan?
Bayıldı.
Oğlum ne oluyor Nevzat'ım, bu nasıl bir...
Oğlum çocuk halüsinasyon görüyor işte diyor ya.
Halüsinasyon ne?
Halüsinasyon.
Halüsinasyon ne?
Hala konuşamıyorum.
Halüsinasyon.
Ne?
Halüsinasyon ne?
<laughs> Konuşamıyorum ya. Onu diyemiyorum arkadaşlar. Biraz zor kelime.
Ne oldu öyle oğlum? Anne iyi misin oğlum? Anne yardım et. Yardım et anne.
Çocuk çok ilaç atmanın için o yüzden görüyorum. Muhammed'im işte.
Ha.
İlaçlarını atsa bir şey olmayacak.
Ha, annem üzgün. Anne. Anam anam.
Oğlum şimdi daha hissediyor musun? Evet anne.
Evet anne.
O Bay Kızıl Su sorun yok. Yarın evde kalıp seninle ilgilenebilmek için işimden izin alacağım. Gerçekten mi? Bana söz ver anne. Evet söz. Şimdi uykuna geri dön. Peki anne.
Anne.
Anne. Of yine babana ver, bana verdiği sözü tutmadın.
Bana verilen sözü tutmadın diyor. Allah Allah. Kadına ne yaptınız? Kadını almayın. Ne? Bak. Ulan bir pezevenk. Ana.
Lan bebeğe ne oldu? Ne oldu sana?
Ne oldu sana?
Sen beni fena dövdü. Oh no.
Allah, Kızıl Surat bunu dövmüş.
Ne olan şeyler hoşuna gitmedi.
Aa. Oğlum dur. Şimdi aynı Kızıl Surat bizi yakaladı kaldırdı ya.
Hı.
Bunu dövmüş oldu.
Aynen.
Dün olan şeyler hoşuna gitmedi. Özür dilerim.
Özür dilerim, benim hatamdı.
Benim hatamdı.
Bu arada annemi herhangi bir yerde gördün mü? Ustam onu uzağa götürdü. Ne?
Ne, annemi de mi götürdü?
Oldu işte bir şekilde. Onu durduramadım. Üzgünüm.
Hadi.
Buradan kaçman lazım. Çünkü ustam yakında seni de götürmek için geri dönecek. Olmaz, annemi kurtarmam lazım. Babamı da.
Annemi kurtarmam lazım. Babamı, hadi babamı siktir et.
Nasıl kurtaracaksın?
Annemi kurtarmam lazım.
Babana ne yaptığını görmüyor musun?
Ben paramparça seni dövmüş, tokatlamış seni ya. Ah büyü büyü büyü. Bunu ne yapacağız?
Son. Babamın hapishanesinde buldum. Onu yenememize yardımcı olabilecek.
Yenemememden bu bay kızıl suratı yemek için gereken büyü.
Bay kızı suratı yemek için.
Hadi acele et de gardıroba girip annenin nerede tutulduğunu bul. <laughs> Tamam. Annem de kaçtı. Ne güzel.
Anneyi de götürdü, babayı da götürdü.
Ee,
Anasını bu ne biçim bir hayvanmış ya, nasıl bir yaratıkmış.
vallahi var ya, bunu yakaladığımız yere tokatlayalım.
Adamı da <laughs> bebeği de dövmüş.
Bunu yakaladığımız yere tokatlayalım ne canım. Aha elimde büyü. Bunlar niye saklanıyor? Biri ağlıyor. Büyüyü hızlıca buraya fırlat ve saklan. Heh, kaç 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 kaç. Şuraya saklanayım. Ne oldu lan Nevzat'ım? Bir şey gidiyor.
O ne lan?
Aha. Bu kızıl surat herhalde. Şimdi büyüyü oraya attık.
Kapattı kapıyı, içeri girdi.
Herhalde bir iş yapacak büyü. Bak. Aha.
Aha yeşil bir şeyler döndü.
Oldu. Büyüyü oraya attık ya Nevzat'ım. Herhalde büyü işe yaradı.
Ne oluyor?
Vallahi bir şey gelecek, sıçrayacak suratım. Tamam orada büyü yaptık. Tamam buradan kaçarım. Ben yanlış yere gidiyormuşum pardon. Ben şu tarafa doğru gideyim ne canım.
Oğlum ben senin hala korkunun üstüne gidiyorum ya.
Ne canım ya. Ne yapayım ne canım, korkuyorum. Gir gir gir. Lan annem gitti. Anne. Anne. Annem nerede?
Lan? Canım burada kaldık. Ana! Sana ne oluyor?
Sana ne oluyor? Ustam yenildi. Bu yüzden bana yaptığı büyü de yok oluyor.
Aa, büyü attık ya oraya. Ustası şey oldu, yok oldu.
Sen yok mu oluyorsun? Endişelenme. İstediğim şey buydu. Dışarı çıkıp ebeveynlerini görmelisin.
Aa. Aa.
Ah, geldiler lan.
Annenle babam değil mi? Doğru. Tamam buradalar.
Baba, anne.
Baba, anne, artık örgütlünüz.
Artık özgürsünüz.
Ana!
Aha! Başka bir ilişki yaşıyorsun değil mi? Sana işimle meşguldüm dedim. Meşgulüm dedim. Yalancı. Yuvaya başka bir adam için intihar ettin. Oğluna yalan söylemekten utanmıyor musun? Peki ya sen benden daha iyi olduğunu mu sanıyorsun? Tüm gün evde yatıp beni sündürüyorsun, sömürüyorsun. Nasıl babasın sen?
Benim işim, ben her türlü çocuğumu desteklemek için eve para getiriyorum. Bak Allah razı olsun kadına.
Ve eğer hala benim orospu olduğumu düşünüyorsan sen de bundan düşük bir haldesin.
Ve eğer hala benim bir orospu olduğumu düşünüyorsan sen bundan daha düşük bir haldesin. Ana!
Aha! Bir kelime daha edersen iyi sen ve ben boşanıyoruz. Birbirimizin bu evden taşınması gerekecek. Yani hala burada olursan oğlumu dar eve terk edeceğim. Gel sen orada dur.
Ana! Bana burada dur dedi. Annem gitti. Ee, annem gitti lan pezevenk. Bir kadına el kalkar mı lan? Oğlum sen nasıl bir erkeksin lan? Oğlum iş lan artık. Vallahi bu gazla beni
Di.
bana bakıyor. Red face ana.
Kızıl surat.
Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Nereye gidiyor lan? Ana ben ben nereye gideyim dur.
Ne oluyor lan?
Oğlum biziz lan. Ana. Hassiktir.
Biliyor mu? Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Gerçek olamaz. Çok üzgünüm Ron. Adamını sanırım artık açabilirsin.
Gardırobum açılmıyordu. Oğlum daha ana.
Bu, bu ben miyim? Neden hiçbir şeyden haberim yoktu? Hep biliyorum aslında. Çünkü ben senin bilen tarafınım. Olanları reddetmeye ve görmezden gelmeye çalıştın. Sonrasında da babam ve kendini hakkında daha iyi hissedebilmek için hikayeleri uydurdun. Ve benim seni gerçekliğe yüklendirmek için bir yol bulmam lazımdı. Çok denedim. Bu gerçekliği alabildiğince kolay bir şekilde kabulleneceğim için birçok farklı yol denedim. Ve her başarısız olduğumda tahmin et ne oluyor? Tik tak baba bam, tüm anılar yok oluyor, yine başlangıç noktasında uyanıyorsun. O da babanın seni öldürdüğü gece oluyor. Ne zamandır ölüyüm ben? on dört gündür. Oha! O da olmuş olamaz. Peki ebeveynlerime ne oldu? Babandan bahsedecek olursak ucuz bir motel odasında saklanıyor.
Annem.
Öldürmüş lan bizi. Bizi öldürmüş lan.
Öldürmüş kardeş, bu baba denen piç var ya, bizi öldürmüş.
Kafamıza bak kardeş, bizi öldürmüş oğlum adam. Ama benimle eve dön.
Hala da baba benimle eve dönüyor ya. Babaanne sikeyim artık, yeter ya. Ne oluyor lan?
Peki annem, o beni hala görüyor değil mi? Aynen öyle, çünkü annen eve geç saatlerde dönüyor. Anne ama eğer gündüzse oğlum.
Oğlum. Aa, yapma ya.
Vay anana avradı.
Ah.
Kocanız nerede saklandığına dair bir fikriniz var mı? Az önce bir şey düşürdünüz hanımefendi.
Bir şey düşürdük. Anne bir şey düşürdü anne.
Bu nedir?
Bu ne anne, bir şey düşürdün.
Bu motel için bir iş kartı. Ama bu benim emin değilim. Emin değilim.
Ana. Motelde saklanıyor dedi babası. Bu motel olmasın?
Olabilir. Tutuklan o aşağı lan. Bizi öldürmüş lan. Boğarak öldürmüş lan. Biz bilsem on dört gündür ölüymüşüz ve o kadar orada olmamız şeymiş.
İdam edin. Katil baba.
Halüsinasyonmuş. Has
Katil baba yakalandı. Yakalanmış ne canım?
Öyle mi yazıyor?
Yakalanmışlar. Ha bu da biz.
Vay ananı avradını lan.
Yazık ya. on dört gündür ölüymüşüz bir daha aman. Ne kadar cahil.
Meğersem o gördüğüm gördüklerimiz hepsi hayalmiş.
Aynen.
Biz oyunu tekrar baştan baştan oynuyormuşuz.
Bu da biz. Olanları izliyoruz.
Tabii bu bizim hayalimiz arkadaşlar. Buradan olanları izliyoruz.
Aha. Allah Allah. Bu çocuk beni çağırıyor. Bu çocuklar olay ne ki acaba ya?
Anlamadım. Olaylar ne bunların?
Ha oğlum şey lan bak. Şimdi biz dolapla geldik. Biri çukurun içinde, biri ateşin içinde.
Bir de arabanın içinde.
Hepimizin ölümlerini aslında gösteriyor.
Aynen öyle. Doğru, çok iyi.
Bitti.
Ama bitti. Sonu biraz kötüydü ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Biz meğersem on dört gün ölüymüşüz. Ve babamızı bizi öldürmüş, biz onları sadece hayal görüyormuşuz. Olan annemiz oldu. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Neyse.
Güzel bir oyundu yani.
Geldiğin için teşekkür ediyorum.
Ben de geldiğim için teşekkür ederim Ahmet'im sana. Beni davet ettiğin için, bu oyunu oynadığımız için.
Canım. Ellerine sağlık. Güzel bir oyundu.
Sağ olasın Ahmet'im. Allah razı olsun. Güzel bir oyundu.
Arkadaşlar.
Sonu kötü oldu ama yapacak bir şey yok.
Evet. Ya sonu üzücü oldu. Yapacak bir şey yok. Bu tarz.
Videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar.
Aynen. Gelmesi istiyorsanız yorumlarla belirtin. Nevzat da gelmesi istiyorsanız yorumlarla belirtin.
Aynen. Like ve abone, like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar ayrıca.
Ah, ondan sabahtan beri konuşuyor, yoruldu. Nevzat'ım ağzına sağlık.
Bunu arkadaşlar ben bu arada video çekemiyorum. Ya telefona bir şey oldu. Telefona bir şey olduğu için kapan açılıyor. O yüzden video çekemiyorum. Video nerede diye soruyorsanız inşallah yakında gelmeye başlayacak videolar geri. O yüzden onlara size söylemek istedim. Telefonum açılıp kapanıyor. Şu an açık. Şimdi birazdan yine kapanıyor arkadaşlar. Onu da size söylemek istedim.
Evet arkadaşlar, açıklamada Nevzat'ımın yeni kanalını bulabilirsiniz. Eski kanalını kaybetti. Eski kanalını koyarım. Ama yeni kanalını bulabilirsiniz.
<laughs> Aynen arkadaşlar, aynen.
O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Bay bay.